Sevgili öğrenciler merhabalar. Bu dersimizde açılar ile ilgili 3 tane soru çözeceğiz. Şimdi sevgili öğrenciler buraya bir dikdörtgen çizdim. Bakın ve köşelerini şöyle birleştirdim. Evet çocuklar, buradaki asıl amacım sizlere açıları okumayı öğretmek. Bir açı nasıl okunur? Açının yeri nasıl belirlenir? Tabi açıları da ölçeceğiz. Hangi çeşit açı olduğunu da yazarız. Ama asıl amacım benim sizlere açıları okumayı öğretmek ve açıların yerini belirlemek. Velilerimizden matematik öğretmeni olan varsa 5. 6. ve 7. sınıflarda çocukların açıların yerini bulmada ne kadar zorlandıklarını anlayacaklardır, biliyorlardır. Ve bu yüzden sevgili öğrenciler biz 4. sınıfta açı okumayı iyi öğrenmemiz gerekiyor. Hadi şimdi başlayalım. ABC açısı eşittir. Şimdi ilk önce ABC açısını bulalım çocuklar. A'ya gittim. A'yı buldum. Sonra nereye gitmem isteniyor? B'ye. A'dan B'ye bir gideyim sevgili öğrenciler. Başladım. A'dan geldim, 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 geldim. B'ye. B'den nereye gitmem istiyor sevgili öğrenciler? A, B, C'ye. Evet sevgili öğrenciler. C'ye de geldim. Çocuklar bakın iki tane ışınım oldu. Şöyle ışın olarak düşünürsek buraları. Evet iki tane ışınım. Açımız neydi? İki ışının arasında kalan bölgeydi. Demek ki benden ABC açısı dediği yer bu iki ışının arasında kalan yer. Yani şurası sevgili öğrenciler. Bakın bu çizgi beni hiç etkilemiyor. Buradan burası ABC açısı. Hadi şimdi bu açıyı ölçelim. Sevgili öğrenciler, açı ölçerimi aldım. Şu ortasındaki, şöyle göstereyim. Şu ortasındaki küçük delik nokta var ya, onu tam şu B noktasına getireceğim. Şurayı, şu nokta şeklindeki yeri tam B noktasının üzerine getirmem lazım. Getiriyorum şimdi. Evet getirdim. Sevgili öğrenciler, getirdikten sonra şöyle bakacağım. Rahatça döndürebiliyor muyum? Evet. Şimdi benim için açı ölçerde şurası çok önemli. Ölçmek istediğim herhangi bir açının kenarlarını şu doğrultuya tam olarak eşitlemem gerekiyor. Evet bakın şu kenar eşitlendi. Şimdi buradan ölçüm yapabilirim. Sıfırdan başlayacağım. Sıfırdan başladım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Evet çocuklar, nereden başladım? Bu kenardan bu kenara kadar ölçüyorum. Bakın başka kenarlar beni hiç ilgilendirmiyor. AB kenarı ve BC kenarı. Evet, açımızın kenarları bunlar. Sıfırdan başladım. Diğer kenara kadar saydım. 90. Evet, demek ki ABC açımız kaç dereceymiş? 90 dereceymiş. Ama burada asıl önemli olan ABC açısının şu alan olduğunu bilebilmek.
Evet. Hemen ikinci açımıza geçiyorum. COD açısı. C'den başlayacağım, O'ya gideceğim. O'dan başlayacağım, D'ye gideceğim. COD başlıyorum. C'den O'ya gittim. Evet. O'dan da D'ye gideceğim. Şimdi O'dan da D'ye gidiyorum. Evet. Ne yaptım? İki tane ışın çizdim kendimce. Evet. Ve arasında kalan bölge nedir? Benim açım. Evet, bu bölge. O'yu karalamamak için biraz küçük yaptım. O noktası belli olsun. Evet. COD açısı. İşte çocuklar bölge burası. Şimdi sevgili öğrenciler burayı ölçelim. COD açımızı ölçelim. Hemen açı ölçerimi aldım. Şu noktayı şimdi nereye getireceğim? O noktası. Tam şuraya getirmem lazım. Getirelim. Şöyle getirdim. Evet, şöyle sabitledim. Şimdi çeviriyorum. Açı ölçerimi şuraları, şu kısımları şu mavi noktalarla eşleştirmem gerekiyor. Şöyle göstereyim. Benim için açı ölçerimin şurası ve şurası kenarlarla, açımızın kenarlarıyla aynı doğrultuya, yani birbiriyle örtüşecek. Çevirmeye devam ediyorum. Bakın. Tam ortadan çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Hop. Şurada bir birleşme oldu. Bakın. Burada bir birleşmemiz oldu. Evet. Buradan artık açımı hesaplayabilirim. Hadi hesaplayalım birlikte. 0. Buradan başladığım için 0'ı buradan alacağım. Nereye kadar geleceğim? Bu kenardan şu kenarın gösterdiği noktaya kadar. Bu kenardan geleceğim şu kenara kadar. Hadi hesaplayalım. 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130. Evet, 130'dan sonra 140'a geliyor ama tam 135'te durmuş sevgili öğrenciler. Demek ki DOC açımız 135 derece. Evet. Sevgili öğrenciler, bu açımızda güzel bir şekilde öğrendik ve hesapladık. ABD açısı. Şimdi ABD açısına bakalım. Evet, kalemimi değiştireyim. Yeşil kalemimi alayım. ABD açısı. A'dan B'ye, B'den de D'ye gideceğim. Şimdi A'dan B'ye bir gideyim. Daha önce gitmişiz. Olsun. Bir de yeşille gidelim. A'dan B'ye gittim. B'den de nereye gitmemi istiyor? D'ye. Ha, bakın. Biraz önce böyle gitmiştik ama bu sefer böyle gel diyor. Böyle gelmelisin diyor. Evet. Çocuklar bunları da ışın şeklinde yaparsam açımızın kenarı. O zaman açım benim neresi oldu çocuklar? ABD açısı çocuklar. Yeşil kenarlarımın arasındaki bölge. ABD açısı burası çocuklar. Evet. Şöyle şurası da dahil tabii ki. ABD açım burası. Şimdi o zaman ABD açımı bulduğuma göre ölçebilirim. Hemen Ölçelim. Açı ölçerimin tam noktasını şu B'nin olduğu noktaya getireceğim. Getirdim sevgili öğrenciler. Şimdi yeşil çizgilere getireceğim şuraları. Burayı ve burayı yeşil çizgilere getireceğim. Evet, çeviriyorum. Siz de görün şöyle. Çevirdim, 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 çevirdim. Aa, geldi. Geldi ama ben burayı ölçmeyeceğim. Devam ediyorum çevirmeye. Çeviriyorum, çeviriyorum. Pardon, kaydırdık. Evet, şimdi şurası geldi. Evet, bakın şurası aynı doğrultuya geldi sevgili öğrenciler. Ne yapacağım? Bu kenardan şu kenara kadar sayacağım. Bakalım ne kadar tutacak. Evet, şöyle biraz daha düzelteyim. Tam çizgiye gelsin. Çocuklar sıfırdan başlıyorum. 0, 10, 20, 30. 29,5 gibi ama biz onu 30 alalım. Evet sevgili öğrenciler, ABD açımızda ne kadarmış? Hatta 29 alalım. Niye 30 alıyoruz? 29 ise 29'dur. Evet. ABD açımız kaç dereceymiş? 29 dereceymiş. Şimdi DAC açımızı ölçelim. Onun için de sarı kalemi kullanalım. Evet, DAC. D'yi bulduk. D'den A'ya gideceğiz. A'dan da C'ye geleceğiz. Hemen çizelim. D'den A'ya geldim. Evet, D'den A'ya geldim. A'dan da nereye gitmem gerekiyor? C'ye. Bakın buradayız şu an. DAC. Sarı. Evet. A'dan da C'ye gideceğim. Evet, şunları ışın haline getireyim şöyle. Evet çocuklar, açımızın kenarlarını çizdiğimize göre açımız neresi oluyor? Şu bölge. Evet çocuklar, tekrar tekrar diyorum, açı okumak çok önemli. Çünkü bize ortaokulda çok lazım olacak bu DAC açısı. Hadi şimdi DAC açısını ölçelim. Şöyle hemen ne yaptım çocuklar? Orta noktasına getirdim. Evet, hemen oturdu zaten. Şimdi sıfıra, şu doğrultuya bir çizgimi, sarı çizgimi getirdim. Şu sarı çizgime kadar ölçeceğim. Şimdi sayalım bakalım. Evet. 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 61, 62, 63. Evet. Bu derecemde ne kadarmış? 63 dereceymiş. Bu açım, özür dilerim. Evet, sarı biraz gözükmeyebilir. 63 derece. Son açımızı da ölçelim ve diğer iki sorumuza geçelim. AOD açısı. AOD açısını da Pembe renkle yapalım. AOD açısı. Bakalım A'ya geldik. A'dan nereye gideceğiz? O'ya gideceğiz. O'dan da D'ye gideceğiz. Şimdi A'dan O'ya geliyorum ben. A'dan O'ya geldim. Ama ne diyor? O'dan da D'ye git. Şuraya gel diyor. Hemen çocuklar ne yaptım? D'ye geldim. Çocuklar normalde hep siyah çizginin üstünden geçmem gerekiyor ama renkler karışmasın diye o şekilde yapıyorum. D'ye geldim. Evet çocuklar buradan geldim. Buradan böyle geldim. Evet şunlara ışın şeklinde yaparsak. Açımız neresi oldu çocuklar? Açımızın kenarlarını çizdiğimize göre açımız bizim şu kısım oldu çocuklar. Aslında şöyle, evet. Bizden şu iki aralığı bulmamızı istiyor. Şuradaki açının derecesini bulmamızı istiyor. Açımızın yerini tespit ettik mi? Ettik. Öğretmenim açımızın yeri şurası. Evet. AOD açısı. Hadi orayı bir hesaplayalım. Evet. Açı ölçerimi aldım. Hemen şöyle rastgele koydum. Evet, tam orta noktaya ve pembeye getireceğim bir kenarını. Pembe çizgimi aynı doğrultuya getireceğim. Evet. Açı ölçerimi çocuklar tam böyle olacak şekilde, hatta biraz daha şöyle yapayım. Tam, evet, tam olarak getirdim şimdi. Aynı doğrultuda oldu. Başlıyorum şimdi saymaya. 0. Diğer pembe çizgime kadar sayacağım ama tabii pembe çizgim aslında şu siyah çizginin oraya geliyor sevgili öğrenciler. Esas aldığımız nokta siyah çizgi. Sayalım bakalım. 0, 10, 20, 30, 40, 50, 54, 55 gibi. 54 çocuklar. 54 derece. AOD açısı da 54 derece. Sevgili öğrenciler, dediğim gibi burada açı ölçmek değil, açıların yerini bulmayı göstermekte amacım. Ve artık açıları okumayı öğrendiğinizi düşünüyorum. Hadi şimdi şu açıların hangi çeşit açı olduğunu da karşılarına yazalım. 90 derece, evet 90 derecelik açımızın ismi neydi? Dik açıydı. 135 derece 90 dereceden büyük mü? Evet, o zaman geniş açı. 29 derece 90 dereceden küçük. Bakın hepsini 90'a göre hesaplıyoruz. Küçük olduğu için dar açı, 90 dereceden küçük olduğu için. 63 derece dik bir açımız var. Bu da 90 dereceden küçük olduğu için, dik açımızdan küçük olduğu için dar açı. Ve 54 derecelik bir açımız var. O da 90 derece olan dik açımızdan küçük olduğu için dar açıdır sevgili öğrenciler. Evet, birinci sorumu böylelikle bitirmiş oldum. Şimdi ikinci soruma geçiyorum. Sevgili öğrenciler, burada iki tane soru çözeceğiz. Şimdi bu soruları iyi anlarsanız, bu iki soruyu iyi anlarsanız 5, 6 ve 7'de açılarla ilgili soruları çok kolay çözersiniz. Evet. Şimdi bakalım. Bir dik açı verilmiş çocuklar burada. Burada da bir doğru açı verilmiş. Biz dik açı ilk önce yapalım. Evet, bir dik açı verilmiş. Fakat dik açımızın ortasından bir ışın çizmişler çocuklar. Bir ışın çizmişler. G ışını, LG ışını. Önemli değil. Bizim için şu dik açı önemli. Bu çizdiği ışının çok bir değeri yok. Nereye kadar yok? Şimdi göreceğiz. Demek ki burası dik açıymış ve 90 dereceymiş. Bakalım sevgili öğrenciler. GLF açısı 60 dereceymiş. GLF. Hemen GLF'yi bulalım. G'den L'ye geliyoruz. G'den L'ye geldik. L'den de F'ye gidiyoruz. Evet, şu ara kaç dereceymiş sevgili öğrenciler? 60 dereceymiş. Çocuklar, şimdi bana neyi soruyor biliyor musunuz? Bana sorduğu şey DLG açısı. DLG'yi de bulalım. D, L'ye geldik. L'den de G'ye gidiyorum. Bana şurayı soruyor. Burası kaç derecedir diyor. DLG açısı. Çocuklar, bunun tamamı kaç dereceydi? Dik açı 90 dereceydi. 60'ı belli mi? Belli. 60'tan 90'a ne kadar kaldı? 60, 70, 80, 90. O zaman burası da çocuklar kaç dereceymiş? Kırmızıyla yazayım belli olsun. 30 derecedir. Çünkü dik açı 90 derece. Bana 60 derecesini vermiş zaten. Geriye 90'a tamamlamak kalır bana. Çünkü burası komple 90'dı. 60'tan 90'a kadar saydım. 60, 70, 80, 90. Bu kadar. Demek ki DLG açımız 30 dereceymiş. Şimdi diğer sorumuza gelelim. Doğru açı demiş. 180 derece. Çocuklar, doğru açı dediği bize şurası. Pembeyle yapayım. Şu. RPS. Evet, RPS doğru açımız. Sevgili öğrenciler, doğru açı 180 dereceydi. Bunu biliyoruz. Öğrendik. RPT 110 demiş. RPT. Hemen RPT'yi de kırmızıyla yapayım. R'den P'ye geldim. P'den de T'ye gittim. Evet. Şurası kaç dereceymiş? 110. Sevgili öğrenciler, RPT açısının yerini bulmayı öğrenmiştik. Burası kaç dereceymiş? 110 derece.
Diyor ki TPS açısı ne kadardır? Oo, TPS çıktı bir de. TPS neresi? T'den P'ye geldim. Bakın. P'den de şimdi S'ye gideceğim. He, bana bu açıyı soruyor. Burası ne kadar diyor. Sevgili öğrenciler, bunun bu kadar kolay bir soru olamaz. Doğru açı ne kadardı? Tamamı 180 dereceydi. 110'u vermiş bana. O zaman geriye ne kalıyorsa TPS açısı da odur. 110'dan 180'e kadar sayalım. 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180. Ne kaldı? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Demek ki sevgili öğrenciler burası da 70 dereceymiş. 110, 70 daha 180 derecedir. Evet, demek ki doğru açımız 180 olduğu için 180'e kadar saydık. Burası da 70 dereceymiş. Şimdi aynı işlemleri çıkarma işlemi yaparak bulacağım. Çocuklar, açımızın tamamı kaç dereceydi? 90 dereceydi. Doğru mu? Doğru. Bana ne kadarını vermiş? 60'ını vermiş. Geriye ne kadar kalır? 60'ını verdiyse bana 90'dan 60'ı çıkarırsam 0, 9'dan 6 çıktı 3, 30 derece kalır. Bakın çıkarma işlemi yaparak buldum. Aynı şekilde bu sorumuza bakalım. Doğru açımız kaç dereceydi bizim? 180 dereceydi. RPT 110'unu vermiş. Geri kalanını soruyor. 110 derecesini biliyorsam geriye kalanını nasıl bulurum? 180'den 110'u çıkararak bulurum. 0'dan 0 çıktı 0, 8'den 1 çıktı 7, 1'den 5 çıktı 0, 70 derece. Bakın çıkarma yaparak da ritmik sayım yaparak da doğru sonuca ulaştım. Sevgili öğrenciler, dersimizin sonuna geldik. Dersimizi artık bitiriyorum. Bu dersimizde özellikle ve öncelikle doğru açı okumayı öğrenmenizi istiyorum. Daha sonra şuradaki mantığı kavrarsanız da ortaokulda çok rahat açılarla ilgili soruları çözersiniz. Bol bol alıştırma yapmanızı istiyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler.